İyileştiren Hikayeler podcast serimize hoş geldiniz. Hikayemizin adı Utangaç Tavşan. Utangaç Tavşan. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın içinde neşeli hayvanların gittiği bir anaokulu varmış. Günlerden bir gün Tavşan Pompon yaşadığı ormandan taşınıp bu ormana gelmiş. Tavşan Pompon'un içi korku ve endişeyle doluymuş. Çünkü hem yeni ortam hem yeni bir okula başlayacağı için çok heyecanlanmış. Annesine, "Anne, eski yerimize gidelim. Ben çok utanıyorum. Okula nasıl alışacağım?" demiş. Annesi ise heyecanını görüp ona, "Sakin ol Pompon, yeni arkadaşlarını çok seveceksin ve hemen onlara alışacaksın" demiş. Buna rağmen Tavşan Pompon çok heyecanlı bir şekilde yarın okula nasıl gideceğini düşünüp durmuş. Güne gözlerini vuran güneş ışınlarıyla açan Pompon stresli bir şekilde hazırlanıp annesiyle beraber yola çıkmışlar. Okulun yakınına geldiklerinde Pompon annesinin arkasına gizlenmiş. Annesi bu durumu fark edince gülümseyip Pompon'un elini tutmuş. Sınıf kapısı açılınca sınıf içerisinde sincap, kedi, köpek, aslan, kaplan ve kuş arkadaşlarını görmüş. Hepsi neşe içerisinde oyun oynuyorlarmış. Annesi Pompon'a, "Arkadaşların yanında gitmeye ne dersin? Bak çok güzel oynuyorlar. Ben gidiyorum ve seni almaya geleceğim." Annesi gidince Pompon çevresine baka kalmış. Bunu fark eden sincap ve kuş hemen tavşanın yanına gelmişler. "Merhaba, hoş geldin. Merhaba, hoş geldin." Diğer arkadaşları da tavşanın etrafını sarmışlar ve gülümseyerek ona bakmışlar. Tavşanın yüzü kızarmış ve bunu fark eden sincap hemen elini sıkmış ve beraber oynayalım demiş. Diğer arkadaşları da onun elini sıkmış ve onu alıp oyuncakların yanına götürmüşler. Tavşan biraz sakinleşip gülümseyip ve ders çıkışına kadar oyunlar oynamışlar. Tavşan o gün annesinin elini tutup mutlulukla eve gitmiş. Annesi tavşana dönüp, "Bak, korkulacak bir hiçbir şey yokmuş. Sevgi öyle bir güçte ki herkesi birbirine bağlar" demiş.